Cilaul Hatır, Fil Batın ve Zahir. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Altıncı Sohbet. Zühd, Çile. Mürit tevbesinin gölgesinde, murad ise Rabbinin inayetinin gölgesinde kaimdir. Mürit yürüyerek gider, murad ise uçarak gider. Mürit kapının önündedir. Murad ise kapının ötesinde Rabbine yakınlık mahzenindedir. Mürit ameline gayretle devam ederse murad olur. Kurbiyet öyle hayali, boş amellerle olmaz. Biz meseleyi genel durum üzerine açıkladık. İstisnalardan bahsetmedik. Hazreti Musa aleyhisselam ne zaman kurbiyete ulaştı? Şiddetli acılara, mücahedelere katlandıktan sonra değil mi? Firavun'un ülkesinden kaçtı, sıkıntılara katlandı, senelerce koyun güttü. Bunlardan sonra gördüğünü gördü. Nice nice sonra Cenab-ı Hakk'ın kurbiyetine mazhar oldu. Açlığa, susuzluğa ve gurbete katlanınca cevheri ortaya çıktı ve Şuayb aleyhisselamın kızlarına karşı onun içindeki merhamet bilinince hayır ona eş oldu. Şuayb aleyhisselamın kızıyla evlendi. Oysa Musa aleyhisselam onların koyunlarının hizmetindeydi. Çünkü açtı. Onların koyunlarını suladıktan sonra utanarak ağacın altına gitti. Utancı onu yaptığı işe karşılık bir ücret istemekten alıkoydu. Kader onun önüne set çekti. Utancı onun gözünü açtı. Hakk'ın nasarı onu sapasağlam yaptı da halini Rabbine şu şekilde açmasına vesile oldu. Rabbim, ben üzerime indireceğin hayrın her zerresine muhtacım. Kasas Suresi yirmi dördüncü ayeti kerimeden. İşte o bu hal içindeyken Şuayb aleyhisselamın kızı onun yanına geldi. Onu babasına götürdü. Şuayb aleyhisselam Musa aleyhisselamın halini hatırını sordu. Musa aleyhisselam da hikayesini, başından geçenleri bir bir anlattı. Şuayb aleyhisselam dedi ki, korkma, zalim bir topluluktan kurtuldun. Kasas suresi yirmi beşinci ayeti kerimeden. Sonra kızını onunla evlendirdi. Koyunlarını gütmesi için onu çoban tuttu. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un mülkünü de onun yanındaki halini de unuttu. Çobanlık hırkasını giydi. Gece gündüz koyunlarla beraber oldu.
Zühdü ve halktan halvet içinde olmayı öğrendi. Kalbini onlardan temizledi. Böylece işini, halini senelerce sağlamlaştırdı. Kalbinden Firavun'un mülkü gitti. Dünya her şeyiyle onun sırrından çekilip kayboldu. Zamanı gelince verdiği ahitten zahiren serbest kaldı. Geriye sadece Allah'a verilen ahit ve onun Musa aleyhisselamın kalbi ve sırrı üzerindeki hakkı kaldı. Şuayb aleyhisselamla vedalaştıktan sonra eşini yanına aldı. Şehirden üç fersah uzaklaşmıştı ki akşam oldu. Eşi hamileydi. Doğum sancısı tuttu. Musa aleyhisselamdan aydınlanabileceği, ışık veren bir şey istedi. Musa aleyhisselam çakmak taşını çakmaya başladı, sonuç alamadı. Gecenin karanlığı iyice bastırdı. Hiçbir yönü göremez oldu. Koca dünya ona dar geldi. Yolda tek başına garip kaldı. Ne tarafa gideceğini bilemedi. Eşi de o acı ve ızdırap içerisindeydi. Yüksek bir yere çıktı. Çaresizce sağa sola, öne arkaya bakmaya başladı. Tur Dağı tarafından bir ses duydu ve bir ateş gördü. Eşine, sen burada dur. Ben bir ateş gördüm. Belki ondan bir parça getiririm ve oradakilerden doğru yolu öğrenirim dedi. Oraya geldiğinde ona nida edildi. İyice yaklaşıp o ateşten bir parça almak isteyince iş değişti. Adet gitti, hakikat geldi. Ailesini ve onların durumunu unuttu. Eşine geldiğinde ona ikramla birlikte sıkıntısına çare bulmuş olarak geldi. Bir münadi ona seslendi. Bir muhatap ona hitap etti. Birisi onunla konuştu. O haktı. Bu iş vasıtasız vadinin sağ tarafında mübarek bir mevkide ve ağaçtan gerçekleşti. Ona dedi ki, ey Musa, ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Yani ne bir meleğim, ne bir insanım, ne bir cinim. Bilakis alemlerin Rabbiyim. Yani Firavun, ben sizin en büyük Rabbinizim sözünde ve dolayısıyla benden başka ilah olduğu iddiasında yalancıdır. Yazık sana ey bid'atçı! Allah'tan başka hiçbir varlık ben Allah'ım diyemez. Rabbimiz konuşandır. O dilsiz değildir. Bundan dolayıdır ki Musa aleyhisselama yaptığı konuşmada bu noktayı tekit ederek şöyle buyurmuştur. Allah Musa ile konuşmuştur. Nisa suresi yüz altmış dördüncü ayeti kerimeden.
O işitilen ve anlaşılan söz sahibidir. Musa aleyhisselam Allah Teala'nın kelamını işitince canı çıkacakmış gibi oldu. Onun heybetinden dolayı yüzü koyun düştü. Öyle bir kelam işitmişti ki önceden hiç benzerini işitmemişti. Beşerin aczi üzerine gelen ve onun elini ayağını tutmaz bırakan bir kelam. Allah Teala bir melek gönderdi. O melek Musa aleyhisselamı oturttu. Elinin birini onun göğsüne, diğerini sırtına koydu. Böylece Musa aleyhisselam ayağa kalkabildi. Kalbi sakinleşti, aklı yerine geldi ve Allah Teala'nın kelamını düşünebildi, anlayabildi. Bu ancak onun kıyameti koptuktan sonra bütün genişliğine rağmen dünya başına dar geldikten sonra gerçekleşebilmiştir. Allah Teala Musa aleyhisselama elçisi olarak Firavun'a ve kavmine gitmesini emretti. Musa aleyhisselam şöyle dua etti. Ya Rabbi, dilimdeki kekemeliği gider ki onlar benim konuşmamı anlayabilsinler ve beni kardeşimle kuvvetlendir. Onun konuşmasında kekemelik vardı. Çocukluğunda Firavun'la aralarında geçen bir olaydan dolayı fasih bir şekilde konuşamazdı. Bir kelimeyi söylemek istediğinde dura dura konuşur, kelimenin bir harfini söylemeye çalışır ve ancak sonra kelimenin diğer harfini çıkarabilirdi. Buna sebep olan hadise şuydu. O küçükken ve Firavun'un evindeyken Firavun'un karısı Musa aleyhisselamı onun kucağına verdi. Bu bizim gözümüzün aydınlığı, onu öldürme dedi. Firavun öpmek için onu kendisine doğru yaklaştırdığında Musa aleyhisselam onun sakalını tuttu ve çekiştirdi. Firavun, bu benim saltanatımı yıkacak olan çocuk, onu öldürmeliyim dedi. Bunun üzerine Asiye şöyle dedi. Bu daha bir çocuk, ne yaptığını bilmiyor. Hizmetçilere biri ateş koru, diğeri de inciyle dolu olan iki kap getirmeleri emredildi. Asiye, bu iki kabı çocuğun önüne koyalım. Eğer o ikisinin arasındaki farkı anlar, elini inciye uzatır ve ateşten sakınırsa onu öldür. Fakat onlar arasındaki farkı anlamaz, elini ateşe uzatırsa o zaman onu öldürme dedi. Bu şekilde anlaştılar. Musa aleyhisselamın önüne kapları koydular. Musa aleyhisselam elini ateşe uzattı. Bir parça kor aldı, ağzına götürdü. Ağzı yanınca ağlamaya başladı.
Asiye dedi ki, sana demedim mi? O senin sakalını bilerek çekmemiştir. Firavun onu öldürmekten vazgeçti. Allah Teala Musa aleyhisselamı Firavun'un evinde büyüttü. Onun dilini çözen, ona her türlü dertten, gamdan ve sıkıntıdan bir kurtuluş yolu gösteren Allah ne yücedir. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a karşı takva sahibi olursa o ona bir kurtuluş yolu gösterir. Onu ummadığı yerden rızıklandırır. Allah'a tevekkül edene o yeter. Talak Suresi iki ve üçüncü ayeti kerimelerden. Bu kalp safa ve sıhhat bulursa altı cihetten de Hakk'ın sesini işitir. Her nebinin, her Resulün, her velinin, her sıddıkın sesini de işitir. O zaman Hakk'a yakınlaşır. Hakka kurbiyet, onun için hayat, ondan uzaklıksa onun için ölüm olur. Ona münacatında onun rızası olur. Böylece her şeye kanaatkâr olur. Dünyanın elinden gitmesine aldırmaz. Açlıkla, susuzlukla ilgilenmez. Bir şeylere iltifat, bir şeylerden yüz çevirme onu ilgilendirmez. Hakimin, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'ın hükümlerine sabredin. O zaman ilim üzerindeki örtü sizin için kalkar. Hak size sabretmenizi emretmiştir. O halde sabredin. O hususi olarak nebisine, umumi olarak da hepinize sabrı emretmiştir. Ulul azm peygamberlerin sabretmesi gibi sabret. Ahkaf Suresi otuz beşinci ayeti kerimeden. Ey Muhammed! Aile, evlat, mal, halkın eziyeti sıkıntılarından kaza ve kader olarak onların başına getirdiğim şeylere onlar nasıl benim için sabrettilerse sen de öylece sabret. Onlar bütün bunlara tahammül gösterdiler. Sizin tahammülünüz ne kadar az. Bakıyorum da içinizden bir kimse bile arkadaşının bir kelimesine bile tahammül edemiyor. Onun bir özrünü dahi çekemiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ahlak ve davranışı öğrenin. Ona uyun, onun ayak izini takip edin. Başlangıcın zorluğuna sabredin ki nihayetin rahatına ulaşabilirsiniz. Başlangıç sıkıntıdır, nihayetse sükûn.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başlangıçta halktan uzaklaşmayı tercih etti, sevdi. O bazı günler birisinin kendisine "Ey Muhammed" diye seslendiğini işitir de bu sesten korkup kaçardı. O sesin mahiyetini bilemedi. Bu hal bir müddet böyle devam etti. Sonra onun ne olduğunu anladı da ondan kaçmadı. Önceleri kaçıyordu. Sonra onu ister oldu. Başlangıçta sıkıntı, sonrasında sükun. Mürit taliptir, murat matluptur. Musa aleyhisselam mürit, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem murad idi. Musa aleyhisselam Tur-i Sina'da rü'yetullah hususunda varlığının ve talebinin gölgesindeydi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise murad olduğu için ona rü'yet talep olmaksızın ihsan edildi. O mülakat talebi olmadığı halde çokça mülaki oldu. Başkasına gösterilmeyen ona gösterildi. Musa aleyhisselamın talebi kendisine verilmedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemse mücahede etti, tevazu gösterdi. Hak'tan gayrisini unuttuğu ve Hakk'ın takdirine muvafakat gösterdiği için başkasına verilmeyen şey ona bahşedildi. Açgözlülük ve hırs kötüdür. Allah Teala'nın size taksim ettiğine kanaatkar ve razı olun. Sabreden erer. Sabredenin kalbi zenginleşir, fakirliği kaybolur. Halktan halvet et, uzaklaş. Allah seni böylesi bir ibadete ve onda ihlaslı olmaya muktedir kılsın. Yalnızlık kötü arkadaşlardan iyidir. Salihlerden birinin yanında köpek gördüler. Ona bunu niçin yanında gezdiriyorsun denince o kötü arkadaştan iyidir diye cevap verdi. Salihler nasıl halveti sevmesinler ki onların kalpleri Rableriyle ünsiyet ve onunla baş başa kalmanın hazzıyla dolmuştur. Onlar nasıl halktan kaçmasınlar ki kalpleri ne faydada ne zararda halkı görmekten uzaklaşmıştır. Onların kalpleri faydayı da zararı da Rablerinden görür ve bilir. Kurbiyet şarabı onların içecekleri, lütuf, uykuları, kalplerinin hakla konuşması ve sırlara muttali olmaları ise onların cenneti olmuştur. Onlar halka nispetle deli gibidirler. Fakat hakka nispetle gerçek akıl sahibi, gerçek hikmet ehli, gerçek alimler onlardır. Zahid olmak isteyen böyle olsun, yoksa boşa yorulmasın.
Ey kendi kendine boşu boşuna sıkıntı çıkaran ve ey yapmacıklı sahtekar! Nedir bu halin? Sende nefs, heva, heves, cehalet ve inat olduğu müddetçe ne kadar gündüz oruç tutsan, geceyi ibadetle geçirsen de, ne kadar kuru yemekler yesen, kaba elbiseler giysen de bu işi tamamlayamazsın. Böyle bir şey elde edemezsin. Yazık sana. İhlaslı ol ki kurtuluşa eresin. Sadık ol ki maksadına ulaşasın, yücelesin. Teslim ol ki selamet bulasın. Muvafakat et ki sana da muvafakat edilsin. Razı ol ki razı olunasın. Hızlan ki gerisini hak tamamlasın. Allah'ım dünya ve ahiret işlerimizi sen yürüt. Bizi ne nefslerimize ne de mahlukatından başka birisinin eline bırak. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.